Günaydın. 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 Bim, bam, blum, bla, blu. yirmi dakika falan kaldı. Harika. Hava muhteşem. Yağışlı ve harika. Oh, en sevdiğim hava. Allah'ım inşallah geç kalmam. Bayıldım. Yürüyüş yapmak isterdim. Pıt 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 tatlı tatlı yağıyor. Pıt pıt pıt. Ben niye böyle bembeyaz nurlanmışım bence? Vay, apartman çok karanlık. İlk defa böyle. Uykum var, uykum var. Çok yorgun.
Fazla gerilmiş bir şekilde yaptım. Anksiyete beni ele geçirmişti bu arada. Anksiyete beni ele geçirmişti. on beş yirmi dakika falan kalmıştı.
Evet. Bugün çok garip, şuraya bakar mısınız? Karanlık gece. Hiç enerjim yok. Çünkü, çünkü, çünkü dün çok geç uyudum. Yemek pişiyor da bu arada. <laughs> Yemek yemek istiyorum. Yemek de. Ya kaçırdım bir daha.
Hayır.
Kafasına bir şey fırlattı. Diyor ki yüzüne tükürürüm. Hadi tükür. Sıra sende. Hadi. Ya hainlik yapma, bana değil. T. <laughs> Şuradan geçti gitti. Hadi tükür. Ben de pil atacağım. Hazır mısın? Hep Nur'un yüzünden çiğ köfte yiyeceğiz. Her şey Nur'un yüzünden. Acıktım. Aklıma soktun. Çiğ köfte partisi zamanı. Acı ha? Acı biraz. <laughs> Tadı berbattı, boşuna yedik. Yuhum gelir. Çantan ne güzelmiş aşkım. Çantan çok güzelmiş.
Ha, Kazım Yücel bizim açıklamayı şey yapmış.
Yok güzel. <laughs> Dalga geçiyor kız.
Paylaşmış, gördün mü?
<laughs> Ay Allah'ım, panda gibi hissediyorum kendime.
Katmerli. Adam sen nasıl
Tipe bak. Uykum geldi. Hiç yani anlatamayacağım size. Çok feci bir uykum var. Ve havaya bakın. Harika bir hava var. <laughs> Bu ne kız? <laughs> Of. Eve geldim.
Allah'ım yarabbim. İçimden hiç edit yapmak gelmiyor. Uzun bir edit yapmam gerekiyor ve hiç istemiyorum. Yani editi aktarmış olabilirim. Günleri yine karıştırmış olabilirim. Çünkü hiç içimden gelmiyor. Çok yorgunum. Gerçekten bugün haberde de bir sıkıntı yaşadım. Çok yorgunum. Bahar'ı açtım da Bahar izliyorum. Yarın yeni bölüm geliyor.
Şaka.
<laughs> Gideyim de bari.
Hemen ödünüz patladı. Yok. Gerçekten bir şeye karışmam. Siz ne istiyorsanız o.
Yoruldum. Yarın ne giyeceğimi düşünüyorum.
Olur mu? Hayır, sorun yok.
Günaydın. Bugün önce bir hastaneye gideceğiz. Oradan işe gideceğiz. Bitti. Şimdi işe geçiş vakti geldi. Ben ondan önceki günün editini de yapmadım. Dün yaparken uyuyakalmışım. Müthiş. Yemek yiyeceğim. Sonra akşama kadar. Bugün bittim ben. Şarkı mıydı o? Dağlar Kızı Reyhan içiyoruz. Hmm, güzelmiş. Karanfilli. Tadı. <laughs> Sülo, sülo. Sülo hastalandı. Rujumu bulamıyorum ya. beş saatte on bir haber yazdım. Başım ağrıdı. Çıkış vaktisi, çıkış vaktisi, çıkış vaktisi. Şimdi bir toplantıdan çıktık, diğerine gidiyoruz. T V etkinliğin toplantısına gideceğim. Oh, yoruldum. Köpek sevme vakti. <laughs> Benim için terapi vakti ya vallahi.
Merhaba T V Etkinlik ailesi. Bugün sizlerle beraber Yıldız İzleri programındayız. Şimdi Sinem Hocam bizimle beraber. Hocam, koçları
Dur. Buraya bakarak da yap.
Çekimdeler.
Söylemek isterim. on ikinci evinde e, Satürn'le Tabii.
geçebiliriz. İkizler, yükselen Güneş burcu ikizler olanlar dinleyebilir.
Evet, merhaba sevgili ikizler. Bu sene sizin yılınız, en çok e, şans sizden yana çünkü güzel destekler alıyorsunuz. Özellikle hava grupları ve ateş grupları e, güzel destekler alacaklar. Uranüs bu sene sizin yükselen burcunuza geçiyor. Hayatta ani böyle başlangıç. İkizler burcu e, biraz böyle sosyal bir burçtur aslında, konuşma sever. Bu noktada Uranüs'ün de yapısı aslında ikizlere de biraz uygun diyebiliriz. Çok sosyal bir hayatları. Plüton'un dokuzuncu evden ikizlere desteği yurt dışı bağlantıları verecek, yeni fırsatlar verecek, yeni bir eğitime başlayabilirler.
Din de aynı şekilde.
Daha şanslılar. E, yengeç geçişi ikizlere daha çok para ve bereket getirecek bu noktada.
Haziran'a kadar şans aslında devam ediyor.
Tabii.
Haziran'dan sonra maddi zenginlik de katlanıyor.
Tabii ki. Kesinlikle. Ev aile
Eve geldim dostlar. <gasps> Durun. on beş Aralık'ın videosunu yapmıştım. Onu hemen kaydedeyim de paylaşayım. Gece anca paylaşırız zaten. Bugün de zaten hiçbir şey çekmediğim için bugün ve dünü birleştirmeyi planladım kafamda.
Mantıklı. Şu videoyu hemen yapayım, geliyorum. Yemek yiyeceğiz daha. Biraz yürümece ama iniş köpek falan yoktur. Ay ve ben. Bu yoldan geçerken hep lamba kapanıyor. Şu an geri de açılmadı. Sanırım sonsuza kadar kapandı. Üşüdüm ama iyi geldi.